Gözlere, gönüllere, midelere ilaç geldi. Putik kavun geldi, putik.
Elazığ'ın bu özel lezzeti bölgenin tarım zenginliğini de gözler önüne seriyor. Doğal yöntemlerle yetiştirilen kultik kavunu sofralara farklı bir tat katıyor. Kultik kavununun en dikkat çekici özelliklerinden biri susuz arazilerde de yetişmesi. Her bir tevekte farklı bir tatla karşımıza çıkan bu kavun bölge halkı tarafından ilgi görüyor.
Evet, bu bizim Elazığ'ın eski kavunları yani. Evet, yeni nesil bunu bilmez. Tabii ki şimdi daha gittikçe e, tohum değişiyor. Zira tohumları gittikçe değişiyor. Ele kavunlar var, beş kilo var, altı kilo var, on kilo kadar çıktı. Bu zira tohumları çıktıktan sonra bizim Elazığ'ın eski kavunları tabii ki meyveleri, sebzeleri gözden düştü. Daha onu yeni nesil bilmez tabii ki. Şimdi şu kavuna baktığınızda hani bilmezler ya küçüktür işte, bunu yeni nesil bilmez. Aman tad olarak bu ziraat kavundan daha güzel, daha lezzetli. Tabii tarlada bu belli oluyor, daha büyük oluyor. Şimdi akbin verdiğin zaman tarlaya bir sene geçtikten sonra daha da büyüyor. O tarlanın şeyine bağlı bir şey. Verimine bağlı. Tabii akbin olduğu zaman daha da büyür. Ondan sonra daha güzel olur.
Pazarlarda çoğunlukla Şintil köyünde yetiştirilen kultik kavununun satışı yapılıyor.
Şintil kavunu çok meşhur. Özellikle şintil kavunu meşhur. Bir de sonbahara doğru Pincirik mesela. Evet, yol çatı tarafı, o ta, Hanköy tarafı. Bir de sonbahara doğru yani sekizinci ay, dokuzuncu ay o taraflardan geliyor. O daha biraz tatlı buna göre. Bu ilk çıkan şimdi tatlı olarak bu çıkıyor.
Pazarcı esnafı kultik kavununun unutulmaması için tohumlarının saklanması ve ekilmesi gerektiğini ifade etti.
Şeylere tavsiye ediyoruz bunu. Gençlerimize bu eski tohumları kaybetmesinler. Yani bunlar daha gittikçe nesli tükeniyor. Evet, bizim yeni çocuklarımız, yeni gençlerimiz bu nesil kavunlarımızı lütfen rica ediyoruz. Yani bunun tohumunu tüket bitirmesinler.
Kultik kavunu pazarda on on iki buçuk liraya satılıyor.
Fiyatı şu anda kilosu on on iki buçuk lira. Evet, pazarıyla satıyoruz. Hadi putik kavun geldi, putik kavun buyurun seç al.